Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla. Rahman, Rahim, Kerim, Baki olan Allah'ın adıyla. Her zamanki gibi inşallah yine de videomuzu dolduracağız. Kur'an'ı okuyacağız. Kur'an'ın dışında yine de söylüyorum her videomda hemen hemen Kur'an'ın dışında bir mümini din konusunda hiçbir şey <clears throat> ilgilendirmez. Ve Kur'an diyoruz, Kur'an diyoruz, Kur'an diyoruz. Kur'an bize yeterlidir. Yeterli. Yetmeyenlere de karışmıyoruz. Evet. Bugünkü konumuz kıyametin saati ya da kopuşu. Bazen insanlar, bazen derken çoğul olarak şu alametiymiş, bu alametiymiş vesaire vesaire. Bunun üzerine bir video doldurmayı gereğini duydum. İnşallah videomu ayetlerine okuyacağım, ayetleri. Ayetlerine, delillerine bakalım kıyametin saati Allah'tan başka kimse bilecek mi, bilmeyecek mi? Bunlar peygamberler de dahil. Muhammed Aleyhisselam da dahil. Diğer peygamberler de dahil. Kıyametin saati, vakti acaba Allah'tan başkası kimse biliyor mu, bilmiyor mu? Evet, bugün <clears throat> uyarı diğer nasihat olarak iki ayetimizi okuyacağız. Konumuzla ilgili değildir. Başka konuları içeren ayetler. Bugünkü Rum suresinde okuyacağım. İsra suresinde okuyacağım. Rum suresi 41. ayeti okuyacağım. İlk olarak doğayla ilgilidir. Bunu dikkatini çekmek için, doğa zarar veren insanlar için ve toplum için uyarı olsun. Başında uyarı ayetimizi okuyacağız. 45. Rum suresi 30. suredir. 41. ayeti. 5'teydi estağfurullah. 41. ayeti okuyacağım. İnsanların kendi işledikleri, yani biz doğa her şeyi sağlıyoruz. Bizim işlediğimiz. İnsanların kendi işledikleri sebebiyle karada ve denizde bozulma ortaya çıkmıştır. Dönmeleri için, yani o hatada dönmeleri için Allah yaptıklarını bazen sonuçları onlara, insanlara tattıracaktır. Yani bazen felaketleri başımıza getireceğini söylüyor bu ayet. Lütfen ey insanlar, bu tür şeylerden lütfen biraz daha temiz olalım. Mesela ben bir örnek versem.
Erzurum'da, ben Erzurum'da oturuyorum. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin içerisinde pislikten, pet şişelerinden ve teneke kutularında her türlü pislik olduğunu görüyoruz. O boş arazilerde. Lütfen ey gençler, nasihatım olsun. Bu tür şeyleri içip de ya da yiyip de atmayın o duvarlara. Veya attığın takdirde belediye sesleniyorum. Burada da bir şey yapayım, belediye sesleniyorum. O duada atılan atıkları lütfen böyle bir temizlemesini diliyorum. Evet, inşallah bu çağrımın kulağınıza gelecek inşallah. Bu sadece bir nasihattır. Tekrar ayetimizi okuyacağız. İnsanların kendi işledikleri sebebiyle karada ve denizde bozulma ortaya çıkmıştır. Dönmeleri için Allah yaptıklarının bazen sonuçları onlara tattıracak. Allah bazen şeyleri başımıza muhakkak tattıracak, bu felaketleri getirecek bizim dönmelerimiz için. Ayet diyor, ben demiyorum. İsra suresine döneceğim. Aynı nasihat ayetimizi okuyacağım. Yani öğüt olsun diye okuyacağım. İsra suresi 17. suredir. Ayet 16'yı okuyacağım inşallah. Biz, Allah diyor, biz bir memleketi helak etmek istediğimizden onun, yani o memleketi, onun refah içerisinde, yani zenginlik anlamda ya da mevki anlamda da gelebilir. İçinde yaşayan şımarık, şımarık ele başlarına emrederiz de onlar orada kötülük işlerler. Böylece o memleketin hakkındaki hükmümüz gerçekleşir de oranın altını üstünü getireceğiz. Bu da şımarık ele başların yüzünde Allahu Teala bazen yerleri felaket başına getiriyor ve oranın altını üstünü veya başka bir felakette bir bela verir. Öyle diyelim. Lütfen bu tür şeylerde dönün. Bu şımarık tavırlarından dönün diyorum. Bütün insanlığa hitabım. Birey olarak değildir. Evet. Konumuza döneceğiz. Konumuz kıyamet meselesi.
İlk olarak Lokman Aleyhisselam'ın ismini almış bir süre 31. Süredir. Ayet 34'ü okuyacağım inşallah. Bakalım Allahu Teala'dan başkası kimse kıyametin saati bilecek mi bilmeyecek, ayetler cevap verecek. 34, evet 34. Ayet. Lokman Aleyhisselam ismini almış bir süre 31. Suredir sıralamasına göre. Kıyametin ne zaman kopacağını bilgisi, ne zaman kopacağını bilgisi şüphesiz yalnızca Allah katında. Allah diyor ki kıyametin ne zaman kopacağını bilgisi sadece bendendir. Allah diyor. Ben böyle şey diyor mu yanlış anlaşılmasın. Diyor ki sadece bendendir. Kimse de değil. Allah katındandır. O yağmuru 5 konu içerisine almış ayet. O yağmuru indirir rahimlerden, yani gebelik anlamda rahimlerdekini bilir. Yine burada hiç kimse yarın ne kazanacağını da bilmez. Hiç kimse, yine hiç kimse nerede öleceğini de bilmez. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Ayetin başını bir daha okuyacağım, kıyametle ilgili cümleleri. Kıyametin ne zaman kopacağını bilgisi şüphesiz yalnızca Allah katında. Mesele bitti. Şüphesiz yalnızca Allah katında. Bunu peygamberler de dahildir. Hiçbir insan kıyametin ne zaman kopacak bilmiyor. Ve ayetimizi devam ediyor. Başka ayet. Yine pardon estağfurullah. Şeye döneceğim. 7. suremize döneceğiz. Araf suresi. 7. sure Araf suresi. 187. ayeti okuyacağım. 187. ayeti. Evet, 187. ayet.
Araf suresi 187. ayet. Sana hitap Peygamber aleyhisselam. Sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Soru soruyorlar. Peygamber aleyhisselam kıyametin ne zaman kopacağını sana soruyorlar. Tekrar ayeti baştan. Sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. De ki onlara. Peygamber aleyhisselam hitaben ona söyletiyor Allahu Teala. De ki onun bilgisi ancak Rabbim katındandır. Onu vaktinde ancak o, yani Allah, o ortaya çıkartacaktır. O göklerde yerde ağır basmıştır. O size ancak ansızı gelecek. Bir an gelecek. Yani böyle bilmem neyi belirtisidir, şuydu. Allah da ansızı gelecek diyor size. Ansızı gelecek. Sanki sen Peygamber Aleyhisselam'a diyor, sanki sen ondan haberin varmış gibi sana soruyorlar. Ayet net soruyorlar. De ki, yine de ki, iki kere ayetten söyle onlara, de ki, onun bilgisi sadece Allah katındadır fakat insanların çoğu bilmiyorlar. Neden bu kadar direttiğini söylüyorsunuz biliyor musun? Siz bunu nerede biliyorsunuz? Bilmiyorsunuz bu şeyi. Siz Kur'an'ı anlamış değilsiniz diyor. Bilgisi sadece Allah katındadır. Evet. Araf suresi 187. ayet. Araf suresi 187. ayet. Başka bir ayete geçeceğim. 33. suremizi okuyacağım. 33. sure Azap suresi. Azap suresi 33. sıradadır. 62. ayeti okuyacağım Allah'ın izniyle. 62. ayet. <clears throat> Daha önce gelip de geçenler, daha önce gelip de geçenler, yani bizdeki ve ondaki önceki insanları, geçenler hakkında Allah'ın kanunu böyledir. Sünnet diyoruz ya, burada araya giriyorum. Sünnet bir kanundur. Kanun, Allah'ın kanunu.
Allah'ın kanunudur. Böyle Allah'ın kanunu böyledir. Allah'ın kanununda asla değişme bulamazsınız. Değişme bulamazsınız. Öbür ayeti okuyacağım. 62 okudum. 63'ü okuyacağım. İnsanlar sana kıyametin vaktini soruyorlar. Yine soru soruyorlar Peygamber aleyhisselama. De ki onun ilmi ancak Allah katındandır. İlmi ancak Allah katındandır. Ne bilirsin? Belki de kıyametin yakından gerçekleşir. Ne biliyorsun? Sana soru soruyor. Sen ne biliyorsun? Tekrar ayeti 63. ayeti okuyacağım. İnsanlar sana, insanlar ayrım yapmadan, insanlar sana kıyametin vaktini soruyorlar. De ki, söyletiyor. Allah Teala Peygamber aleyhisselama söyletiyor. De ki, söyle, onun ilmi yani onun bilgisi ancak Allah katındandır. Ne bilirsin belki de kıyametin yakından gerçekleşir. Evet, burada da görüyoruz. Peygamber aleyhisselam da kıyametin saati bilmediğini anlıyoruz bu ayetlerde. Ve hiç kimse Allah'tan hariç. Evet. Başka bir ayete geçeceğim. 69. sureye geçeceğim. Hakka suresi 69. sure. Hakka suresi 69. sıradadır. Ayet 1, 2, 3'ü okuyacağım. <clears throat> Gerçekleşecek, pardon biraz su içeyim. Gerçekleşecek olan kıyamet birinci ayet. Hakka suresi 69. sure. Ne güzel. Her şey ismini vererek. Bazen kişiler gibi ya bir ayetinde demiyorum bak. Evet bu da bir ayettir. Ama ayet numarası var, suresi var, sayfası var, ayet numarası, sure numarası vesaire. Hepsi veriyor. Okuyabiliyorsunuz. Evet tekrar ayeti alacağım. Hakka suresi 1. 2. 3. ayeti okuyacağım. <clears throat> Gerçekleşecek olan kıyamet. Gerçekleşecek olan kıyamet. Nedir o gerçekleşen olan kıyamet? İkinci ayet. Peki üçüncü ayet. Gerçekleşecek olan kıyamet ne olduğunu sen ne bileceksiniz? Ne bileceksin? Tekrar ayeti alayım. Gerçekleşecek olan kıyametin ne olduğunu sen ne bileceksin? Sen ne bileceksin? Yani bir de sana soruyorlar. Böyle.
Muhammed Aleyhisselam için. Sen nerede biliyorsun? Sana soruyorlar. Ne bileceksin? Devam ediyor öbür surelere. 42. sure bakacağım. 42. sure 17. ayeti okuyacağım. 42. sure Şura suresi <clears throat> 17. ayet. 17 ayet. Ayet 17. Şuara suresi 42. suredir. 17. ayeti okuyacağım. Allah hak olarak kitabı ve mizanı indirilendir. Hak olarak kitabı ve mizanı indirilendir. Sen nerede bileceksin ki belki de o saat, yani kıyametin saati diyoruz ya, o saat yakındır. Sen yine diyor, sen ne bileceksin? Peygamber aleyhisselam da kıyametin ne zaman koptuğunu bilmiyor Allah diyor. Ey insanlar, <clears throat> durup dururken şu kıyamet bunun alametidir, bu kıyametin alametidir. İnsanlara yalan söylemeyin lütfen. Allah diyor ki sen nerede bileceksin? Tekrar ayeti alacağım. Allah hak olarak kitabı ve mizanı indirilendir. Sen nerede bileceksin? Belki de o saat, belki de o saat, kıyamet saati yakındır. Sen ne bileceksin? Evet. Aynı surenin 18. ayeti okuyacağım. Yani Şuura suresi. <clears throat> Kıyamete inanmayanlar, kıyamete yani o kopuşa inanmayanlar, onun çabuk kopmasını isterler, yani yıkılmasını böyle alaycı bir şekilde isterler. İnananlar yani iman edenler, inananlar ise ondan korkarlar ve onun gerçek olduğunu bilirler. İyi bilin ki kıyamet günü hakkında, kıyamet günün hakkında, yani o gerçekleşen gün hakkında tartışanlar derin bir sapıklık içindedir. Lütfen kıyametin hakkında Allahu Teala diyor ki eğer siz tartışırsınız da bu ayetin dışında, bu ayet yani Kur'an'ın dışında siz sapmışsınız, sapıksınız diyor. Tekrar ayeti okuyacağım anlamak için.
Kıyamete inanmayanlar onun çabuk kopmasını isterler. İnananlar ise ondan, yani kıyamet gününden korkarlar ve onun gerçek olduğunu bilirler. İyi bilin ki kıyamet günü hakkında tartışanlar derin bir sapıklık içindedirler. Lütfen, özellikle hocalar, size çağrı yapıyorum. Eğer bu konuda, Allah diyor, başka konularda da aynı durumda diyorum. Özellikle bu konuda <clears throat> hakkında tartışırsınız da ayetlerin dışında sadece oku. Onun dışında sapıklık içindesiniz. Lütfen. Lütfen Allah'ın kitabında sapmayın. Evet, Allah'ın rahmeti ve bereketi müminlerin üzerinde olsun inşallah.